Yavaş göğsüne gelir.
Ha tüplerden mi alalım dedesi? Ona balon şişirmek için.
Ama ondan yok ki.
Nasıl yok?
Benim sadece normal var.
Hayır alacağız ama o pompalardan.
Ben görmüştüm. Anne.
Ne görmüştün? Nasıl? Vardı anneciğim ama o bitti aşkım.
Niye?
Bitti. Bu sene yenisini alacağız doğum gününe.
Çöpe mi?
Çöpe atmadım, bitti aşkım. Bitince attık. Şemsiyen de pek güzel.
Ne, nereye attın?
Nereye attık? Nereye attık dedesi?
Çöpüne de.
<laughs> Oğlum çöpü kime satacaksın aşkım? Bitmiş o. Bitmiş olanı. Hadi koş dedenin yanına. Koş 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 arabaya.
Bak dede ne yapacak?
Bak dedesi ne yapacak şimdi. Bak. Bak benim oğlum ne yapıyor. Bir gör dedesi. Vav.
Ama
Döndür döndür anneciğim. Döndür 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 döndür. Hoppa. Döndür döndür.
çevirmez.
<laughs>